Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Sen Çal Kapımı ve Sen Çal Kapımı dizisinden oldukça güzel kamera arkası görüntülerimiz gelmiş oldu. Ee, ve birbirinden harika fotoğrafları sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümü bu akşam e, saatler yirmi sıfır sıfırı gösterdiğinde Fox T V'ye izleyin arkadaşlar. Fox T V'de muhteşem bir dizimiz sizleri bekliyor olacak. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en güzel aşk görüntülerini sizler için, e, paylaşmış oldum. Gördüğünüz gibi muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümünü herkes merakla bekliyor ve herkes saatleri çekiyor ve artık, e, saatler, e, çok az bir saat kaldı ve herkes sabırsızlıkla, e, Sen Çal Kapımı dizisinin sekizinci bölümünü bekliyor. Dizimiz çok güzel ve oldukça güzel kamera arkası görüntülerimiz gelmiş. Ee, Eda ve Serkan'dan oldukça güzel sahnelerimiz var. Bunun için, e, sakın kaçırmayın arkadaşlar. E, sekizinci bölümü, e, oldukça muhteşem görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, bölümümüz gü-, çok güzel ve Eda ve Serkan'dan gelen en güzel sahneleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Setten ve kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için her gelen yepyeni kareni sizler için paylaşıyorum. Ve umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.